Fransız Savunma Bakanlığı Türkiye'nin insansız platformlarını konu olan bir rapor paylaştı. Raporda Türkiye'nin ürettiği araçları ihraç ettiği otuz ülkenin ismi yer aldı. Raporda ayrıca Türkiye'nin üretim merkezlerine yönelik uydu görüntüleri, üretim kapasitesi ve teknik bilgilere yer verildi. Veriler açık istihbarat raporu olarak tanımlanabilecek kapsamda. altmış beş sayfalık raporun kapağında dünyanın ilk silahlı insansız deniz aracı platformlarından biri olan ULAK'a yer verildi. Raporun giriş kısmında ise şu iki paragraf dikkat çekiyor. Tarihsel olarak Türk savunma sanayi özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'dan ithal edilen teknoloji ve sistemlere büyük ölçüde bağımlı olmuştur. Bu bağımlılık stratejik ekipman teslimatlarının askıya alınabildiği veya geciktirilebildiği diplomatik gerginlikler dönemlerinde özellikle sorunlu hale gelmiştir. Bu durum karşısında iki binli yıllarda Türkiye araştırma ve geliştirme, eğitim ve endüstriyel altyapıya yapılan büyük yatırımlar da dahil olmak üzere kendi savunma yeteneklerini geliştirmeye yönelik geniş bir programı konsolide etti. İnsansız hava aracı endüstrisi bu stratejinin merkezi bir ayağı olarak ortaya çıkmıştır. iki binli yıllarda Türk Havacılık ve Uzay Sanayi ve Baykar Kamu ve Özel Fonlar tarafından desteklenen Milli İHA projesi üzerinde çalışmaya başladı. İlk önemli kilometre taşı hem Türkiye sınırları içinde hem de dışında çeşitli askeri operasyonlarda yeteneklerini hızla gösteren bir keşif ve savaş uçağı olan Bayraktar T B ikinin iki bin on dört yılında hizmete alınmasıyla oldu. T B iki, P K K terör örgütü karşı operasyonlarda Suriye'de, Libya'da ve daha yakın zamanda Dağlık Karabağ çatışmasında ve Ukrayna'da başarıyla kullanılmıştır. İlk kısmında Türk savunma ve havacılık sanayi sektörünün finansman, büyüklük ve genel işleyişi hakkında bilgi verilen raporun devamında ise Bayraktar T B iki, Akıncı, Anka ve Aksungur gibi Türk SİHA'larının ihracat performansına değiniliyor. Raporda son dönemde Türkiye'nin Afrika'da artan askeri ateşelik sayısına ve Afrika ülkeleriyle imzaladığı askeri işbirlikleri anlaşmalarına dikkat çekiliyor. Rapora göre Türkiye Afrika'da aralarında Fas, Tunus, Mali, Burkina Faso, Nijer, Nijerya, Togo, Somali ve Etiyopya'nın da bulunduğu birçok ülkeye yüz otuz adetten fazla SİHA platformu ihracatı gerçekleştirdi. Diğer yandan raporda Türkiye'nin Katar, Pakistan, Bangladeş, Irak, Malezya, Kuveyt, Endonezya, Suudi Arabistan, Maldivler, Birleşik Arap Emirlikleri, Polonya, Letonya, Ukrayna, Romanya, Kosova, Arnavutluk, Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan ve Kırgızistan'a yönelik SİHA ihracatına da değinildi. Türkiye'nin geliştirdiği insansız deniz platformlarına da geniş yer verilen raporun son kısmında ise Baykar'ın SİHA platformlarını ürettiği ve test ettiği merkezlerin uydu görüntüleriyle birlikte konumlarına yer veriliyor. Genel itibarıyla açık kaynak verilerinden oluşan rapordaki uydu görüntüleri ise Maxar aracılığıyla tedarik edilmiş. Rapor Afrika'da birçok lokasyonda, özellikle de Libya'da Türk SİHA'larıyla karşılaşan, yakın gelecekte de Türk SİHA'larını görecek olan Fransız Savunma Bakanlığı ve sivil kanallarının Türk savunma sanayini ne kadar yakından takip ettiğini gösteriyor ve takibe karşı istihbarata karşı koyma kanallarının önemini bir kez daha hatırlatıyor.